Merhabalar. Bugün videomuza başlamadan önce gerek beğenileriyle gerek yorumlarıyla Ev Kuşları ailesinin abonelerine teşekkür etmek istedik. Bugünkü videomuzda önemli bir konuyu ele alıyoruz. Sizlere evde beslediğimiz kuşlarımızın gaga ve tırnak bakımları hakkında bilgiler vereceğiz. Bizim için elimiz ve ayağımız ne ifade ediyorsa kuşlar için de gaga ve tırnakları aynı şeyi ifade eder. Yani sağlıklı bir gagaya ve tırnaklara sahip olmak bir kuş için hayati önem taşır. Doğal yaşamlarında kuşlar yiyecek ararken, toplarken, yuva kurarken gaga ve tırnaklarını sürekli kullanırlar. Bundan dolayı gaga ve tırnaklar aşınır, kendiliğinden törpülenir. Evcil kuşlarımızda ise bu tür imkanlar olmadığından gaga ve tırnaklar çabuk uzar. Kuşlar gagalarını bir nesneyi tutmak, yem kırmak, kaşınmak, tüylerini düzeltmek, partnerini beslemek, oynamak, kendisini savunmak, ısırmak, tırmanmak, iletişim kurmak ve daha birçok şey için kullanabilirler. Kısaca gagaları sadece vücutlarının bir parçası değil, günlük yaşamlarının da önemli bir parçasıdır. Onlar için önemli olan gagaları sürekli uzar. Ancak nispeten sabit bir uzunlukta kalma eğilimindedir. Çünkü kuş tırmanırken, kemirirken, oyun oynarken gagasını aşındırır. Kuşunuzun yem, sebze ve meyve yedikten sonra gagasını tünek veya bir nesneye sürterek temizlediğini görürsünüz. Yine bu davranış da gagasının aşınmasına yardımcı olur. Ayrıca gagalarını zaman zaman gaga taşına sürterek törpülediklerini gözlemleyebilirsiniz. Gaga ile ilgili tek sorun uzaması değildir arkadaşlar. Yapısal olarak da pürüzsüz ve simetrik bir görünüme sahip olması gerekir. Sağlıksız bir kuşun gagası çatlak ya da pul pul görünebilir. Ayak tırnaklarına gelecek olursak, düzgün tutulmazsa hayatlarını birçok yönden olumsuz etkileyecektir. Aşırı büyümüş tırnaklar oyuncaklara, giysilere, kafese takılabilir veya sıkışabilir. Bu da kuşu yaralayabilir. Oysa kuşlar doğal yaşamlarında gün boyunca çeşitli ağaç dokuları ve boyutları ile karşılaşırlar. Bu çeşitli yüzeyler kuşların tırnaklarını aşındırır ve aşırı büyümeyi engellemiş olur. Maalesef evdeki kuşlarımız genellikle hepsi aynı çapta ve düz yüzeyli tüneklere sahiptir. Peki o zaman kafes ortamındaki kuşlarımızın gaga ve tırnaklarını kesmeden sağlıklı olmalarını nasıl sağlarız?
Öncelikle sağlıklı bir gagaya sahip olması için tüm besinlerden vitamin almalı. Yani tohum dışında taze sebze ve meyvelerle de beslenmeli. Bu arada hangi sebze ve meyveleri yiyecekleri videolarımız arasında bulunuyor. Gaga da tırnak da keratinden oluşur ve aşınıp yıprandıkça pul pul hale gelir. Keratini en iyi destekleyen mürekkep balığı kemiğidir. Mürekkep balığı kemiği kalsiyumdan oluşan hafif kireçli bir nesnedir. Hem gaga hem de tırnak sağlığı için kafeste mutlaka bulundurmak, hatta kuşlarımızın tüketmesini sağlamak amacıyla toz haline getirerek mamalarına katmak gereklidir. İkinci olarak onlara yumuşak ahşap oyuncaklar verebilirsiniz. Muhabbet kuşlarının gagalarını formda tutabilmeleri için çiğneyecek bir şeye ihtiyaçları vardır. Papağanlara göre daha küçük ve daha yumuşak gagaları vardır. Bu nedenle onlara dondurma çubuklarından yapılanlar gibi yumuşak ahşap oyuncaklar alın ya da siz yapın. Unutmayın, zaten amaç bu oyuncakların imha edilmesidir. Bu nedenle muhabbet kuşunuz bir tanesini kemirdiğinde veya yırtıp attığında mutlu olmalısınız. Üçüncü olarak kuşunuza güvenli, doğal ağaç dalları ve ahşap tünekler sağlayın. Bu kuşlarınızın hem gaga hem de tırnaklarını törpülemeleri için doğal bir alan oluşturacaktır. Şimdi minik dostlarımızın ayakları için doğru tünek boyutunu gösterelim. Bu şekilde tünekler çok ince. İnce tüneklerde tırnaklar boşlukta kaldığı için çabuk uzar. Bu tünekte ise kuşun ayakları tüneyi tam kavrar ve tırnakların aşınmasına yardımcı olur. Biz kuşlarımız için kafes içinde genellikle tahta tünekler kullanıyoruz. Çünkü kafes dışında onlara doğal ağaç dallarından yaptığımız oyun alanları hazırladık. Burada ağaçlara gagalarını sürterek törpülüyorlar, kendilerini kaşıyorlar, kemiriyorlar ve ayakları ile farklı kalınlıklardaki dalları kavruyorlar. Eğer böyle bir imkanınız yoksa kafes içine küçük doğal ağaç tünekler takabilirsiniz. Dördüncü olarak kafeslerine gaga taşı asın. Kuşlar gagalarının bakımını doğada ağaç ve taşlara sürterek yaparlar. Kafes içinde bu görevi gaga taşı üstlenir. Gaga taşları aynı zamanda kuşların mineral ihtiyaçlarını da karşılar. Bütün bu önlemleri almanıza rağmen yine de kuşunuzun gagasının aşırı uzadığını düşünüyorsanız bir veterinere götürmelisiniz. Bazı durumlarda karaciğere bağlı hastalıklar da gaga uzamasına neden olabilir. Uzayan gagayı evde kesmek çok sakıncalıdır. Gaganın ortasından aşağı doğru akan bir kan damarı vardır ve yanlışlıkla kesilmesi sonucu kanamalara yol açabilir. Veteriner hekim tarafından kesilmesi en doğrusudur.
Eğer kuşunuzun tırnaklarının uzadığını düşünüyorsanız, bu konuda bilgi sahibi değilseniz kesinlikle tırnaklarını kesmeyin. Bazı kuşların tırnakları açık renklidir ve kan damarları görünür. Bazı kuşların ise tırnakları koyu renklidir ve damarlar görünmez. Bu konuda deneyimi olan kişilerin tırnak kesmesi daha doğru olacaktır. Biz şu ana kadar hiçbir kuşumuzun gaga ve tırnağını kesmedik. Sizler de kuşlarınızın ayak yapılarına uygun tünekler kullandığınız takdirde tırnak kesmek zorunda kalmayacaksınız. Aynı şekilde videomuzda anlattığımız gibi kafes içinde ve dışında gerekli ekipmanlar bulundurulduğu ve vitamin takviyesi yapıldığı takdirde gaga ile ilgili de bir sıkıntınız kalmayacaktır. Üstelik gagayı ve tırnakları kesmek için kuşunuzu elinize alacak, belki yaralanmasına sebep olacaksınız. Ve tabii güvenini de kaybedebilirsiniz. Umarız bu bilgiler ışığında gaga ve tırnak bakımının ev kuşları için ne kadar önemli olduğunu anlatabilmişizdir. Videomuzu faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.